Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ay Savaşçısı Janet'i alacağız arkadaşlar. O aldığımız video maalesef bir şekilde biz teknik arızadan dolayı gitti ama alacağımız kısım birazdan önünüze gelecek. O sırada arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi Ay Savaşçısı Janet'i aldığımız kısım gelecek. Evet arkadaşlar, Ay Savaşçısı Janet'i alıyoruz. Gördüğünüz gibi doksan dokuz elmas, yüz doksan, yüz elmaslık indirim oldu. Ve işte bu en sevdiğim kostümlerden biri oğlum. Şunun arkadaşlar izlediğiniz Ay Savaşçısı Janet alacağı, aldığım kısmı arkadaşlar gördüğünüz gibi Ay Savaşçısı Janet var. Pop yazısı da var ama Ay Savaşçısı ayrı bir şey zaten. Hastayım arkadaşlar, sesim kötü gelecek, kusura bakmayın. Önce knockout, sonra, sonra hesaplaşma, sonra da savaş topu gibi ellerle oynayacağız. Arkadaşlar ilk elimizde karşıya Edgay gelmiş. Rico ve Aqua, Aquamarine Sprout. Arkadaşlar Edgar kaldırılabilirmiş. Öyle bir ihtimal var, söyleyeyim. Bak şunun, şunun güzelliğine bak ya. Şu Edgar atlayacak. Hop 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 hop. Öldü. Tamam. A, neydi be? Atışını anlayamıyorum. Ya bunu ulti sandım. Bu ne dedim? Abi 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 abi. Abi. Bizimki bu ulti atmasın. Atabilir, atmayabilir. Size kalmış. Hop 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 hadi. Çok basit. Abi çok güzel. Şuna bakın. Ay saçı yani çok güzel bir kostüm ya. Çok güzel bir kostüm. Abi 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 abi, abi. Duvara sıkıştım öyle. Abi, abi, abi. Bizi ortada sıkıştırabileceğini sanıyor. Ben asla ortada sıkışıyorum çünkü aksım var. Of of of. A, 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 a. Ortaya girmedim. Sprout'tan atış gelebilir, o beni tırsıtıyor. Buraya kadar abu bu çok menzili çok fazla. Ya buraya ne yapacağım? Nasıl gireceğim? Abi ben çok sıkıntı. Rico olmasa Rico ölmeliydi. Edgar yüzünden çok aksesuar harcadım. İçeri girsem mi? Hadi girdim. Hop. Ya abi nasıl ulti tutmadı be? Yok olmadı, yok yok yok, o aksesuar çok sıkı. Ya abi neden ya, neden? Kız abi ya atlama atlama belki ya, Allah Allah. Atlayıp atlayıp ölüyor zaten.
Tek görevin o mu? Atlayıp atlayıp ölmek. Ya Rabbi. Benim gibi ufak bir abim, bizimkiler mal gibi oynuyor. Mal. Mal. Tamam ulti. Tamam bitti. Hiper şarjlı Edgar aldım. Tamam bu maç bizde. Biraz bekleyelim, canım benim de olması lazım. Edgar dışarıya gitmiş. Aksesuar bitmiş. Atla. Hadi come on. La baba atla. Hadi atla. Hadi come on. Hadi. Hadi gel. Artık bu bum gel gel gel. Ultimle kaçacağım gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Abi ne kadar basitsiniz. Kendimiz arkadaşlar çok basit bir şekilde gitti gördüğünüz gibi. Yani bayağı basit. Yani şunu da arkadaşlar takımda eline alalım. Şimdi ikinci arkadaşlar hesaplaşmayla devam ediyoruz. Hesaplaşmayla knockout hesaplaşma, sonra da bir yerden knockout atıp sonlandırabiliriz videoyu. Langıtı lang lang langıtı lang lang. Sarımsak iyi emmi. Gümbütü gümbap gümbütü gümbap. Ay Savaşçısı Janet. Oğlum da oğlum ne patlıyor lan o Spike'mış. Şöyle ada şöyle. Git. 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 Haram. Haram. Adam sıkıştı. Abi Bay Byron. Bak. Aha. Ya. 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 Şurada. Tamam çok güzel. Uzak dur. Uzak dur. Kış kış. Vallahi gebertirim. Tamam şöyle güzel. Dört yük olduk, orada Piper vardı. Piper diyorum. Spy. Aa! Ben. İşte. İşte. Elini saldı. Peki neden saldı? Ölmüş mü? Tamam öldü. Ya öldü ya ölmedi. Öldü. Öldü. Ya da ben öldüm. Çok darlıyorum ama olmuyor. E abi tamam Spike sıkıntı karakter hasar yüksek hasar.
Ama artık bir tık sıkıştın gibi ha? Evet. Aynen öyle. Güzel Spike güzel. Aa, hop çok kill sayacımız acaba kaç kaç kill aldık? Şak. Şak. Abi ulti yetişmedi. Üçüncü. Ama da ya çok. Üçüncü olduk. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ulti basamadım bir tık hafiften ping olabiliyor. Şimdi akşam nakavtla devam ediyoruz. Nakavtla devam ediyoruz, sonra hesaplaşma oynayıp maç videoyu bitiriyoruz. Ben savaş dışına bir el görmek istemedim. Gerek bulmadım. La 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 la. O nasıl bir güç be? Rob yandan gitti. Tik herhalde. Aa şampiyon geçen geçen halde bizim yanımıza gelmiş. Ay, otizmin şarkısı söylettiğini. A, U, A, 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 U, A, A, U, A, A. Tamam çok güzel ultim doldu. Ultimi kullanmadım, gerek bulmadım. Tam öldü. Yes. Şampiyon daha geç, geçen halde gelmişti. Aynayla denk gelmiş. Ne güzel. Ana sen iyi mani adamsın da kötü mü? Evet, tamam. Aa Crow şey kostümü var. Sen beni ne sandın ha? Sen beni ne sandın oğlum? Tamam öldü. Abi Frank tüm şu an tüm gücünü kaybetti gibi bir göz vardı. Öyle, öyle bir bilgi aldım. Tamam. Bir şey değil mi? Öldüm. Ondan şu... Ah. Oh tamam şükür. Dibine düşseydim ölmüştüm tahminim. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bu elde mükemmel bir şekilde kazandık. Şimdi arkadaşlar hesaplaşmayla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakalım kimler gelmiş karşıya. Gibi Legendary falan güzel. E, bizde sıkıntılı olan karakterler de var, olmayanlar da var. Şu ülke hem beleş. Nerede beleş oraya yerleş. Şu yukarıda da vardı da adamlarla hiç iyi ki dövüşmek istememişim. Beleş bir tane dört tane yüküm oldu. Abi gider misin? Ben etliye sütlüye bulaşma. Çık git. Çık git, o büyükler benim. Ya oğlum bak. Yükümü çalamazsın. Çık git. Öldü. Neden böyle bir şey yaptı anlamadım. Chester sıkıntı olabilirdi. Beni korkuttu Chester. Ama olmadı. Mal gibi oynadı. Bir de Satürn mü neydi şeydi? Satürn, Jüpiter. Hop. Ankara, Ankara Mes, Ankara Mes, Ankara Mes. Tamam. Öl. Öl tamam. Çok güzel, çok çok güzel. Oğlum ultisi çok güzel değil mi? Bir tık daha size şov yapmak için yaptım aslında, biliyor musun? Bir tık şov yaptım. Aa burada birileri dövüşüyor. Dur bakayım.
Hop hop hadi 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 vur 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 vur. Hadi sıkıştı. Abi ya bu, bu Tara beni her seferinde aa, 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 sen de hayatını benim hayatımı öldürecek sandı, sıkmadı. Güzel güzel bir maç geçiyor. Şu an yedi yüklü olmam benim avantajıma. Tamam. Tamam öldü. Son, o öldü. Sen de öler misin? Öl lan. Oğlum bak. Aksesuarım var, kaçarım. Şurada biri var mı? Yok gibi. Sen nerede? Aa oradaymış. Kabus sende. Kabus. Şunu bir alalım. Evet aynen. Ah canım benim. Ah. Ah. Ben sana bir şey diyeyim mi? Valla yani şakasına yaptım. Ben sonuncuyu sana ikinci yapacaktım. İkinci yaptım zaten yani. bin dört yüz bin beş yüz kırk dört mükemmel bir el geçirdik arkadaşlar. Bir el daha atalım mı? Arkadaşlar atmayalım arkadaşlar. Bugün bizden bu kadar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.